Pazarlama sektöründe yapay zekanın önemi artıyor. Apara'nın sorularını cevaplayan MMA Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Didem Namver, Türkiye'nin yapay zekaya adaptasyon konusunda globalde iyi bir konumda olduğunu söyledi.
Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk efendim.
1500'ü aşkın katılımcıyı ve global liderleri bir araya getirdiniz bu zirvede. Zirvede ne hedefleniyor? Türkiye pazarlama ekosistemine nasıl bir katkı sağlayacak?
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık. Biz MMA olarak pazarlamanın geleceğini şekillendirme misyonuyla faaliyet gösteren bir derneğiz. 2009'dan beri Türkiye'de, 2003'ten beri de global düzeyde. Bu zirve ve aynı zamanda bu akşamki Smarties ödüllerimiz bizim imza etkinliklerimizden biri. Zirvemizin bu seneki teması Age of Alliance, yani kolektif güç çağı. Biliyorsunuz sizler de haberlerini yapıyorsunuzdur eminim. Pazarlama ekosistemi giderek karmaşıklaşıyor, zorlaşıyor. Tüketici davranışı değişiyor, teknoloji gelişiyor ve tüm bunları yönetmek ve pazarlamayı etkin hale getirebilmek eskisinden çok daha zor. Dolayısıyla bunun yeni dönemde bunu yapabilmenin en doğru yollarından bir tanesi de kolektif güç ve işbirliği. Dolayısıyla bu konferansımızda bugün bu mesajımızı bol bol vurguluyor olacağız sahnede. Hem global düzeyde misafirlerimiz var, konuşmacılarımız var. Hem de Türkiye'den çok kıymetli pazarlama liderlerini farklı sektörlerden konuk ediyor olacağız bugün sahnede.
Peki efendim, pazarlamada yapay zeka kullanımında Türkiye şu an ne konumda ve küresel rekabette nasıl bir yerdeyiz?
Evet. Şimdi yapay zeka hayatlarımıza çok hızlı girdi. Hem kişisel hayatlarımıza hem kurumsal formatlara. Burada bizim önemsediğimiz birkaç kritik ilke var. Bir, sorumlu yapay zeka kullanımı. Bir diğeri veri etiği. Bir diğeri de ölçülebilirlik. Bu üç ilkeye bağlı kalarak standartları, normları aslında ekosistem, pazarlama ekosistemi olarak paydaşlarımızla hep beraber yazıyor olacağız yeni dönemde. Türkiye'ye gelecek olursak, gerek çok büyük bir ekonomi olması, gerek genç nüfusunun çok yüksek olması itibariyle yapay zeka adaptasyonu olarak global düzeyde oldukça iyi bir konumdayız. Hatta çok gururla söyleyebilirim ki global arenada öncü olan, örnek olan bu alanda çok kıymetli işler çıkıyor, çıkmaya da devam edecek.
Efendim, günümüzde markalar için büyüme kavramı yeniden tanımlanıyor. Sizce önümüzdeki dönemde sürdürülebilir büyümeyi sağlayan pazarlama stratejileri neler olacak?
Evet. Burada aslında Ölçemediğimizi anlamlandıramayız deriz biz hep. Ölçümlemenin, denemenin, test etmenin, deneysel yaklaşımların giderek daha da öneminin arttığı bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla şirketlerdeki araştırma departmanlarının, medya ajanslarındaki deneysel yaklaşımların da önemi giderek artıyor olacak. Tabii bunu destekleyen yapay zeka teknolojileri ve büyük veri tarafındaki gelişmeler de bizlerin bu alandaki işlerini kolaylaştıracak diyebiliriz. Ama doğru stratejilerle bu alanlara doğru yatırımlar yapmak kaydıyla elbette.
Peki efendim, önümüzdeki dönemde sektöre ilişkin beklentileriniz neler? Sektöre ilişkin yine yatırımlar olacak mı? Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ben aynı zamanda Rapid'in de genel sekreterliğini yapıyorum. Rapid bizim bir çatı derneğimiz Türkiye'de. MMA olarak da kurucu üyeliğini yaptığımız. Rapid platformlarında da sıkça tartışıyoruz. Sektör özellikle medya yatırımları her geçen yıl artarak büyüyor. Ve aynı zamanda reklamın ekonomiye katkısı da bir takım araştırmalarla rakamsal olarak temsil edilmeye başlandı. Bu çok kıymetli. Yani pazarlama sektörü medya harcamalarını ne kadar arttırırsa ekonomimiz de o kadar canlanıyor olacak önümüzdeki dönemde. Bu anlamda tabii bu sadece numerik arttırmak değil, altyapısal olarak doğru hedeflemelerle, doğru stratejilerle yatırımlarımızın etkinliğini de göz önüne alarak ortaya konulan planlamalar, kampanyalarla sektörümüzün büyümesi ve ekonomimize katkı sağlaması yadsınamaz olacaktır.